Merhabalar, bu videoyu robot süpürge dublex merdiveninden düşer mi sorusunu yanıtlamak için hazırladım. Ben robotumu ilk haritalandırma işlemine başlatırken bir tereddüt etmiştim. Merdiveni gelince ne olacak diye ama sensörleri oradaki o derinliği algılıyor ve düşmesini engelliyor. Hiçbir şekilde başından itibaren sanal duvar çekmedim. Hiçbir şey yapmadım. Tamamen robot sensörleriyle oradaki boşluğu algılıyor ve bakın böyle parmaklıklar arasına da giriyor. Robotum düşer mi diye hiç endişelenmeyin. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar.